Haber Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hükümet güvenoyu aldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi'nden oluşan koalisyon hükümeti, meclisten güvenoyu aldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Cumhuriyet Meclisi'nde yapılan güven oylamasına katılan milletvekillerinden 29'u kabul, 20'si ret oyu kullanırken bir milletvekili oylamaya katılmadı. Muhalefet partileri oylamada ret oyu kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetinin güvenoyu almasının ardından kürsüde teşekkür konuşması yapan Başbakan Ünal Üstel, "Biz ateşten gömleği giydik, ülkemiz, devletimiz için çalışacağız. Bu zor günlerden sevgiyle birlik beraberlik içinde anavatanın desteğiyle çıkacağız," dedi. Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi koalisyon hükümeti, Ünal Üstel başkanlığında 12 Mayıs'ta kurulmuştu. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.